Sayın dokuzuncu Kolorduya Garnizon Komutan Vekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı programı arz ediyorum. Sayın
Aziz milletimizin bundan bir asır evvel bir ölüm kalım mücadelesi vererek adeta yedi düvelin o demir çemberini göğsünde kırıp parçaladıktan sonra kurduğu ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin tabiat ve adetlerine en uygun idare olarak tanımladığı dirilişimizin sembolü, geleceğimizin teminatı, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılına ulaşmanın coşkusu içindeyiz. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı. Dedik ki Cumhuriyet Türkiye'sinde yaşamış doksan dokuz yaşında bir acaba ninemiz veya e, amcamız, dedemiz var mı diye bin dokuz yüz yirmi üç Tortum doğumlu doksan dokuz yaşındaki Yaldız Alagöz ninemizi sahneye davet ediyor. Şimdi oturmayacağım. Ben sana çiçek vereceğim, sonra otur.
Sayın Valim, efendim, efendim.
Buradayız efendim.
Gecenin nerede gecenin evi?
Sayın Valim.
Haydi bir daha nasip olsun çıksın. Yerde karıncalar, göyde kuşlar, mağripler, meşrikler, ehli dinler, ehli İslamlar, gaziler, şehitler, müritler, bütün evlat. Allah onsuz koymasın. Allah geriye koymasın. Ya Rabbi sen bilirsin.
Çok teşekkürler. Amin.
Şey, ya diyelim ki Hasan Kala'nın, Çanakkale'nin şehitleri de var. Hepsi, hepsi günler göresin, murad alasın.
Peki. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyoruz. Hayır dualarını da aldık teyzemizi, ninemizi. Kendisine de sağlıklı ömürler diliyorum.
Abicim.
Sayın Başkanım. Sayın Valim.